Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir nasıl yapılır videosuyla karşınızdayım. Bugün birçoğumuzun bilmediği Minecraft Pocket Edition'da zırh nasıl boyanır onu göstereceğim size. Gerekli malzemeleri buraya koydum ve sonra geçtim. Peki neden olmuyor? İlk öncelikle zırhlarımızı alalım ve boyalarımızı. Ve normalde bilgisayarda, yani PC versiyonunda bu table'ı biliyorduk. Bazı kişiler Anvil'de de denemiş. Ama maalesef olmuyor. Ve peki şunu denediniz mi? Peki bu yöntemi denediniz mi? Birçoğunuz gerçi bunu biliyordur ama ben yine göstermeyi tercih ettim. Arkadaşlar yani bu kadardı. Şunu niye koydum ben de bilmiyorum. Böyle renkli sulardan falan bir şeyler de yapabiliriz. Yani gayet güzel oldu. İsterseniz F5'te de bakalım. <clears throat> Gördüğünüz gibi zırhımızı boyadık. Çok da güzel oldu. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Beğendiyseniz yorum ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ya oğlum neyse başlıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın yani. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer bir yerde hata varsa veya önerilerinizi belirtmek için yorum atmayı unutmayın. Aşağıda sosyal medya hesaplarımı yani takip etmeyi unutmayın. Bu arada şu an oynadığım sürüm Build yine hatalı olduğu için Build 4 diye gösteriyor. Onu da tanıtım videosundan sonra çekeceğim büyük ihtimalle. Çekmesem birçoğunuz haberi almıştır. Dün gece çıkmıştı. Neyse ben bu bilgileri bu videoda vermeyeyim. Arkadaşlar siz bye bye.